İyilik için Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. İyilik için Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak mazlum coğrafya Afrika'da mazlum kardeşlerimiz için, güzel kardeşlerimiz için su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Burası Kano eyaletinde, Gabasawa ilçesinde bulunan Mekiya köyü. Burası yirmi bin nüfuslu bir köy ve köyümüzün okulundayız. Buradaki güzel talebe kardeşlerimiz için, Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimiz için çok ortaklı İzmir Su Kuyusu hayratının açılışını yapacağız inşallah. Kuyumuz başta Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve hayırseverlerimizin isimlerini taşıyor. Merhumların, merhumelerin e, isimlerini taşıyor kuyumuz. E, Rabbim bu hayra vesile olanlardan razı olsun, hayırlarını makbul eylesin. Bu bir sadaka-i cariye ve inşallah e, Rab Teala bu su kuyusu kullanıldığı müddetçe siz hayırseverlerimizin, geçmişlerinizin amel defterlerine ecirleri yazmaya devam edecek. Kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle temiz suya kavuşmuş oldu. Birazdan açılışını yapacağız inşallah. Ee, açılış
Allah Allah.